Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif Market 25-27 Nisan tarihli indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Tarım Kredi Karadeniz Siyah Çay 1 kilogram 150 lira. Bütün piliç çeşitleri kilogram fiyatı 79 lira. Lupo sandviç kek çeşitleri kakaolu sade 58 lira. Sütaş kaşar peyniri 600 gram 199 lira. Torku petibör dörtlü paket 58 lira. Tarım Kredi pilavlık bulgur 5 kilogram 135 lira. Tarım Kredi zeytinyağı 1 litre 229 lira. Destan toz şeker 5 kilogram 185 lira. Tarım Kredi fermente kangal sucuk 180 gram 85 lira. Tarım Kredi sütlü fındık kreması 500 gram 99 lira. Tuvalet kağıdı natürel 40'lı paket 240 lira. Molpet hijyenik pet çeşitleri 100 lira. Elidor şampuan krem çeşitleri 110 lira. Elit dev kağıt havlu 33 lira.